Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Alize iple çalışacağım. 2,5 numaralı şiş kullanıyorum arkadaşlar ben Alize ipe. Fakat bugün tabii ki 3,5 numaralı kullanacağım. Model anlattığım için. Evet arkadaşlar, ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Ve videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla veya sosyal medya hesaplarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Mutlu olurum. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yapımına geçiyorum arkadaşlar. Modelimiz 6 ve katlarından oluşuyor. 6 artı diye devam ediyor. İlmeklerimi atmaya başlıyorum arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Burası 2 model arkadaşlar. Ben 3 model üzerinde çalışacağım. Burası da 3 model oldu. Şimdi arkadaşlar 3 ilmek de kenarlar için ekleyeceğim. Bir başlangıç, bir bitiş, bir de ara modeli koymak için 3 ilmek daha ekledim. Şöyle düğüm atıyorum. Şişimi çıkardım ve modelimi yapımına geçiyorum. Sizler modelin alt kısmı için lastik koyabilirsiniz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm bakın. Bir ters, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Bir ilmek düz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters. Burası ikinci model. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters, bir ilmek düz. Kenar ilmeğimi de yine düz olarak örüyorum. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde de yine gördüğüm şekilde örüyorum. Terslerimi ters, düzlerimi düz. Bakın. Şimdi modelimin ön yüzündeyim. Düz, 5 ilmek ters.
Bir ilmek düz, 5 ilmek ters ördük arkadaşlar. Bir düz, 5 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de yine düz olarak ördüm. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Arka yüzünde de yine gördüğüm şekilde ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz örüyorum. Kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar, şimdi bu şekilde zeminimizi hazırladık. Devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. 1 2 ilmek ters ördüm. Bakın iki tane ters. Şimdi bu iki tersi ördükten sonra arkadaşlar buradan sayacağım. Bakın şu birinci ilmeğimden, yani bu ördüğüm ilmekten 1 2 3 4. Bakın şöyle 1 2 3 4. Dördüncü ilmekten bir ilmek çıkardım. İpim benden yana, bir ters. Yine buradan bakın 1 2 3 4. Dördüncü yerden, dördüncü ilmekten bir ilmek çıkardım. Tekrar 1 2 ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz, 2 ilmek ters. Yine buradan 1 2 3 4. Dördüncü sıradan bir ilmek çıkarıyorum. Bir ters, 1 2 3 dördüncü sıradan bir ilmek çıkarıyorum. 2 ilmeğim ters. Bakın. Bir düz, 2 ilmek ters, 1 2 3 4. Bir ilmek çıkarıyorum. Bir ters, 1 2 3 4. Dördüncü sıradan yine bir ilmek çıkarıyorum. 1 2 ilmek ters, bir düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters. Bir düz, iki düz. Bu çıkardığım ilmeğimi bakın ipim benden yana örmeden alıyorum bakın. Bir düz, örmeden aldım. Bir düz, iki düz. Bir ters, iki ilmek düz. Bakın sıradaki ilmeğimi, yani bu aldığım ilmeği şöyle örmeden sağ şişimi alıyorum. Bir düz, örmeden alıyorum. 1, 2 ilmek düz. Bir ters, 2 ilmek düz, örmeden aldım. Bir düz, örmeden aldım. Bir düz, 2 düz, bir ters, bir ilmek düz. Bakın. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bir düz, 1, 2 ilmek ters. Bakın şimdi burada ortadaki ilmeğim ve kenarda 2 ilmeğim var arkadaşlar. Bu 3 ilmeğimi beraber böyle bakın bu aradan giriyorum şöyle ters olarak, yani sağa doğru bakın içten girip düz olarak örüyorum. 1, 2 ilmek ters, 1 ilmek düz. 2 ilmek ters, yine buradan içten giriyorum. 1, 2, 3 ilmeğimi beraber düz olarak örüyorum. Bakın. 1, 2 ilmek ters, 1 ilmek düz. 2 ters, yine aynı işlemi yapıyorum. 1, 2 ters, 1 düz, kenar ilmeğim de düz. Bakın arkadaşlar çok güzel bir model oldu. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Gördüğüm gibi örüyorum. Bir ters, 1, 2, 2 ilmek, 3 ilmek düz, bakın 3, 4, 5 ilmek düz. Bir ters, 5 ilmek düz, bir ters.
Bir ters, kenar ilmeğim de düz. Bakın bu şekilde modelimizi tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde burayı 4 sıra ördükten sonra bu şekilde bakın 1 2 şöyle 2 sıra örmüş olduk. Bakın şuradan 2 sıra daha öreceğiz. Beraber örelim isterseniz arkadaşlar. Yani ikinci modelin kurulumunu da yapmış oluruz. Şimdi bakın 2 sıra ördük. Tekrardan gördüğüm gibi 2 sıra daha örelim. Çünkü hani ilk başta bayağı ördük. O yüzden kafanız karışmasın diye ikinci modelin kurulumunu da yapalım. Modelimin arka yüzünde de yine gördüğüm şekilde terslerimi ters, düzlerimi düz örüyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar burada mesela ilk sırada 4 sıra 6 sıra örmüştük. Hani ilk sıra olduğu için şimdi 4 sıra ördüm ve yeterli benim için. Şimdi ikinci modelin kurulumunu da yapıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. 1 2 ilmek ters. Bakın şimdi buradan sayıyoruz. 1 2 3 4. Bakın arkadaşlar. 1 2 3 4. Şu daha doğrusu şöyle de hesaplayabilirsiniz. Şu tepedeki boşluğa bakın şuraya, yani aynı bitişinden bakın arkadaşlar 1 2 3 4. Yani şu en baştaki bakın şu sıradan belli zaten, buradan bir ilmek çıkarıyoruz. Bir ters, hemen bakın şuradan boşluk belli. Bu aradan buradan bir ilmek daha çıkarıyorum. 2 ilmek ters. Bakın ikinci modelin kurulumunda bu şekilde yapıyoruz. Bir düz, 1 2 ilmek ters. Bakın zaten belli arkadaşlar. Şu tepeden bakın şunun hizasından 1 2 3 4. Şuradan bakın. Şu en son sıradan Bir ters. Bakın 1 2 3 4. 1 2 3 4. Şuradan 2 ilmek ters, bir ilmek düz. Bakın. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde burada yaptığımız gibi, bakın modelimizi burada yaptığımız gibi uygulayabilirsiniz. Ben daha önce çalışma yapmıştım arkadaşlar. Bakın. Şöyle. Bununla alize iple, tek katlı iple de çok güzel yelek oluyor arkadaşlar. Yelek, anne yeleği örebilirsiniz. Çeyizlik yelekler, bebek yeleği örebilirsiniz. Bakın böyle orta kalınlıkta bebek yünüyle. Dilediğiniz örgülerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Atkı örebilirsiniz. Bere örebilirsiniz. Yani kullanılabilen güzel bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın arkadaşlar.